Hanımlar beyler, günün ikinci yarışmacısıyla masada buluştuk. Hoş geldiniz Yasin Bey.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Ne var ne yok?
Her şey çok iyi. Sizleri sormalı.
Çok sağ olun. Fena değil bizde de.
Öyle mi?
Yalnız gelmediniz.
Yalnız gelmedim, kardeşim de geldi.
Kardeşinizle geldiniz. Merhabalar.
Merhaba, nasılsınız?
Çok sağ olun. Siz?
İyiyim, teşekkür ederim.
İsminiz neydi?
Ensar.
Ensar.
Evet.
Ensar Bey, siz ne yapıyorsunuz?
Ben öğrenciyim. Marmara Üniversitesi'nde özel eğitim öğretmenliği okuyorum.
Aa, ne kadar güzel.
Evet.
Tebrik ederim. Çok güzel. Seçerek okuduğunuz bir bölüm mü?
Yani evet.
Yani evet.
Özellikle seçtim. <chuckles> Hoşuma gittiği için evet.
Özellikle seçtiniz.
İkinci sınıf öğrencisiyim.
Harikulade. Çok güzel. Nasıl gidiyor peki?
Güzel. Yani idare etmeye çalışıyorum. Zorlansam da zaman zaman iyi yani.
Normal okul hayatı yani.
Evet.
Abinizle aranız nasıldır?
İyi, güzel. Onu desteklemek için geldim zaten. Kendisine başarılar diliyorum.
Çok zarifsiniz. Çok sağ olun. Kelimelerle arası nasıldır?
İyi. Benim bildiğim kadarıyla gerçekten iyi arası.
Siz de iyi biliyorsunuzdur diye tahmin ediyoruz. Kardeş olduğunuz için.
Yani onun kadar olmasa da.
Yok abinizi iyi biliyorsunuz.
Ha evet. <chuckles> Evet.
<laughs> Peki siz heyecanlı mısınız?
<chuckles> Evet, ben daha heyecanlıyım sanırım ya. <chuckles>
Ya, iyi. Ya, sizin heyecanlı olmanız iyi. Yasin Bey olmasın da mümkünse siz alın onun heyecanını.
Evet. Evet.
Ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Teşekkür ederim.
Yasin Bey, Çanakkale'ye mi çıkmıştı tayin?
Şöyle Çanakkale'yi seçtim.
Ha, siz çektiniz.
Anestezi bölümünü. Hı hı.
Hı hı.
Şimdi bakanlıktan tebligat bekliyorum. Yakın zamanda eli kulağında.
Eli kulağında diyorsunuz.
Öyle diyelim, evet. <laughs> Evet.
Ha, burada bu son geçirdiğiniz vakitler.
<laughs> Kesinlikle evet. Bu boş vakti böyle bir programla doldurmak istedim.
Çok iyi yaptınız vallahi. Spor yapmayı sevdiğiniz omuzlarınızdan zaten anlaşılıyor.
Evet. Teşekkür ederim.
Film de seviyormuşsunuz.
Evet, film çok izliyorum. Özellikle bu mezuniyet sonrası beklediğim süreçte spor artı film benim hayatımın bir parçası oldu.
Çok güzel.
Aynen.
Mesela son dönemde seyrettiğiniz çok iyi filmde diyeceğiniz bir şey var mı?
Son dönem aslında o tarz filmlerden yürümeye çalışıyorum. İşte İhtiyarlara Yer Yok, No Country for Old Men en son izlediğim film.
Hmm.
Onun dışında Zodiac mesela. Yani bu en son izlediklerim.
O en son izledikleriniz.
Yani bir oradan bir oradan listeler üzerinden gidiyorum.
Ha, liste takip ediyorsunuz.
İşte aynen mesela Guardians gazetesinin hazırladığı işte 21.
Ha.
yüzyılın en iyi 100 filmi gibisinden aynen bir oradan bir oradan öyle gitmeye çalışıyorum ve keyif de alıyorum.
Aa, çok güzel. İyi. Vaktiniz de var.
Evet, şu aralar var.
Rahat rahat. Harikulade. Zaten çalışmaya başladığınızda mümkün değil.
Aynen yoğun yoğun hayat başlamadan önce <laughs> değerlendirelim dedik, evet. Bu şekilde.
Allah kolaylık versin efendim.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Peki güveniyor musunuz kendinize?
Şöyle inanılmaz iddialı değilim ama bence de kesinlikle denenmeli.
Ama fena da değilim diyorsunuz. Neden olmasın? Evet, deneme.
Evet.
<laughs> Bengisu Hanım size müthiş bir miras bıraktı. Kendisini üstünü örttük, dinleniyor. Yorduk çünkü onu burada. <laughs> Efendim 40 harf alabilirsiniz isterseniz.
Oo, çok iyi.
Neredeyse 2 alfabe.
Yani alabilirsiniz, canınız çekerse.
Evet.
Alırsanız da bize bir saniye bırakmanız lazım. Ama bu kadar harf alırsanız arkanızda iki tane cevval yarışmacımız var. Sizi parça pinçik edebilirler.
Şöyle en azından yarıştığım süre boyunca günün birincisi olmak için küçük harfler alarak <laughs> tamamlayabilirim.
<laughs> Küçük küçük ufak ufak harflerle idare edebilirsiniz.
Evet, evet. Evet.
O zaman bence başlayabiliriz. Ne dersiniz? O zaman hanımlar beyler Yasin Bey'in ilk kelimesi geliyor.
Bence de.
Burgulu çivi.
Vida.
Ne? Vida doğru cevap.
Vida.
Efendim ikinci dört harfli kelimemiz geliyor. Buyursunlar. Orta Çağ Avrupa'sında her türlü başkaldırının simgesi olarak görülen ve büyücülük suçlamasıyla yakılan kadınlara yüklenen vasıf.
Cadı.
Cadı doğru cevap. Efendim yapım eki almış 5 harfli bir kelime geliyor. Buyursunlar, sorusu şöyle. Basketbolda bir defada en yüksek sayıyı kazandıran atış.
Üçlük.
Üçlük doğru cevap. Efendim 5 harfli ikinci kelimemiz geliyor. Bakınız nasıl hoş bir kelime. Argo'da sarhoş anlamında kullanılan Karagöz oyununda da sarhoş karakterinin adı olan sözcük.
Şu an bir şey oluşmadı. Argo'da sarhoş anlamında kullanılan.
Rumca kökenli bir kelime.
Kafası gidik, çakır keyif.
Daha böyle, daha nasıl diyeceğim, daha bu tarafa doğru gelmeniz gerek.
Bize doğru.
Yani evet, bize doğru dediğim yani daha İstanbul
Harf alayım.
harf verelim. Gerçekte bir denizcilik terimi
Marine.
değil.
Marin.
Ama oradan bilmeniz zor.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verelim.
Matin, matik.
Çok iyi ama bir şey yanlış.
Matek.
Sonu değişse yeterdi.
Matin, matim, matis. Matip, matik.
Durdurun da yapın bari.
Matik, matin, matip, matiç. Matit, matit, matim, matin, matiz.
Alfabenin sonundan Matiz doğru cevap.
<laughs> Tekrarlayınca evet, tekrarlayınca geliyor.
Hatırladınız mı? Peki efendim 6 harflilere geçiverdik. Bakınız sorusu nasılmış? Kökeninde adı yandan giden, yan yürüyen anlamına gelen bir eklem bacaklı.
Yan yürüyen.
Evet.
Örümcek olmuyor. Yandan yürüyen.
Evet.
Yandan yürüyen.
Böyle yan yürüyor.
Şu an hiçbir şey oluşmadı.
Böyle yan yürüyor.
Yengeç.
Yengeç doğru cevap.
Sanki arada böyle bir tutukluk geliyor, ardından dağılıyor, sonra tekrar geliyor.
Evet.
Böyle bir dalgalanma halinde.
Evet.
<laughs>
Biraz o heyecanın yaptığı değişik müdahaleler oluyor efendim. 6 harfli ikinci kelimemiz Türkçe ve kendisi birleşik bir kelime. Buyursunlar. Canlılarda iradeden bağımsız olarak ortaya çıkan her türlü hareket ve davranış.
Refleks değil, libido değil,
Değil efendim. Değil.
iradeden bağımsız ortaya çıkan her türlü hareket ve davranış. <laughs>
Birleşik bir kelime efendim.
İki kelime.
Evet.
İradeden bağımsız. Yani böyle
Davranışları böyle bir düşünülmemiş, hani planlanmamış davranışlar nereden gelir?
kaba saba değil. İçten gelir.
Yani içgüdü doğru cevap.
Ya içgüdü. Biraz hızlı olmalıyız.
Libido demez mi bu arada? <laughs> İşte dervişin fikri oldu sevgili derviş severler. Efendim 7 harfli ilk kelimemiz geliyor. Buyursunlar. Bakın sorusu ne kadar da hoş. Kiminin içinden meyve çıkan koca kafalı ve saplı şeker.
Kiminin içinden meyve çıkan, koca kafalı ve saplı şeker.
Koca kafalı ve saplı şeker. Saplı şeker ve koca kafalı.
Lollipop.
Ne?
Lollipop.
Lollipop doğru cevap. Efendim yarışmayı ortaladık. Yarışmanın tam ortasındayız. Yine ekip arkadaşlarımızdan biri ördek gibi kameranın altından yürüdü. Kusura bakmayın. Efendim 3500 puanımız var. 1 dakika 27 saniyede süremiz var. Hiç fena değil. Böyle devam ederse yani süremiz biraz azaldı.
Biraz biraz hızlı olmak sanki.
Evet. Evet. Yani ben size hatırlatırım yine süreyi ama biraz daha hızlı hareket etmekte fayda var.
Tamamdır.
Efendim 7 harfli ikinci kelimemiz akıyor ekranlardan. Bir şeyi sıkıştıracak veya üzerine baskı uygulayacak bir tür alet.
Presör.
Daha normal bir kelime düşünebilirsiniz.
Baskı.
Efendim sıkıştıracak veya üzerine baskı uygulayacak. Sıkıştırmak için kullandığınız bir şey.
Tırmak. Pense.
Marangozlar kullanır genelde.
Sıkıştırmak. Çivi, vida.
Efendim
Biz basıyoruz değil mi onun üstüne?
böyle basma gibi de olur, kurma gibi de olur.
Basit makine tarzı mı?
Böyle basit makine tarzı.
Bir şeyi sıkıştıracak ve üzerine baskı uygulayacak.
Evet, verelim şey gibi böyle
Bir harf alayım. Bilmem ne gene mi acaba?
değil. Evet, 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 evet.
Pergene.
Allah iyiliğinizi versin.
Sürgene.
Durdurun şu süreyi de siz. Bileceksiniz nasıl olsa.
Peryene, zargana.
Bakın sakin olun, sakin olun.
Peki.
Bir şeyi sıkıştıracak veya üzerine baskı uygulayacak şey.
Sıkıştırmak.
Bolu'nun bir ilçesi de aynı zamanda.
Aa, mengene.
Mengene doğru cevap.
Basmıştım çok fazla.
O kadar başka yerlere doğru gidiyorsunuz ki.
Evet.
Pergene ne? Ya.
Aslında kelime çağrıştırıyor ama çağrıştığım yerler daha da uzaklaştırıyor.
Evet. Evet, bambaşka bir yere gidiyorsunuz.
Evet.
Evet efendim, olsun.
Biraz öyle oluyor.
8 harfli ilk kelimemiz gelecek. Efendim, batı kökenli bir sıfat kendisi. Bayılırız da kelime olarak. Buyursunlar. En çok, en üst, en büyük, en yüksek, azami.
Batı kökenli.
Evet.
Maksimum.
Maksimum doğru cevap. Az daha Murat Boz'dan şarkıyla kopya vermeye çalışacaktım. <laughs> Efendim 8 harfli ikinci aradığımız cevap tek kelime ve 3 harfli bir mastarla bitiyor. Buyurun efendim, sorusuna bakın. Aa, böyle de soru. Mecazi anlamda azmak, aşırı davranışlarda bulunmak, taşkınlık göstermek. Libido. Şaka şaka. <laughs> Evet.
Libidomak olmuyor.
Almadı.
<laughs> Azmak, aşırı davranışlarda bulunmak.
Süre gidiyor, 20 saniye.
Harf alayım.
Harf aldınız, durdurun.
Bir harf daha alayım.
Aldı. Ya ben yardım edeceğim zaten. Evet.
Azmak.
Evet.
Kudurmak.
Ne?
Kudurmak.
Kudurmak doğru cevap. Yasin Bey'in nereden kopya, <laughs> aman ipucu aldığını artık hepimiz öğrenmiş olduk. Efendim iki kelimeli bir cevap arıyoruz. Şimdi de buyursunlar, sorusu ne kadar da hoş. Analog telefonlarda telefon numarasının aranmaya hazır olduğunu belirten ince ve monoton sinyal
Sinyal sesi olmuyor.
gibi bir şey
Bip sesi.
değil efendim. İkinci okey. İkincisi doğru.
Sesi.
İkincisi tamam. Ne sesi ama?
Meşgul sesi.
Analog telefonlarda telefon numarasının aranmaya dinlemiyor ki.
Analog. Ahize sesi.
Aranmaya hazır diyor karşı taraf. Yani diyor ki ne yapacaksan yap sesi.
Ara.
Numarayı
Tuşla, tuş sesi, tuşlama sesi, çevirme sesi.
çevir...
Tuş sesi. <laughs> Tuş sesi, tuşlama sesi.
Ne? Değil efendim, değil.
Telefon sesi.
Aman be Yasin Bey. <laughs> Gitsin be sesi.
Gitsin be.
Telefon.
Çevir sesi.
Çevir sesi olacaktı.
Çeviremedik maalesef.
Üzgün alkış geliyor. Kalpler yine kırıldı. Hiç beklemiyorduk. Az daha cevabı söylüyordum sevgili <laughs> izleyenler. Yani ama Yasin Bey o kadar heyecanlı ki kelimeyi söylesem de zaten bilemiyor. Nasıl oluyor onu bilmiyorum. Harika. Buna rağmen nerelere geldik gördünüz mü? Efendim 9 harfli ikinci kelimeniz gelecek. Eğer ben yanlışlıkla kelimeyi söylemezsem. İnsanlar için atık boşaltma yerinin süre halk ağzındaki bir adı.
Halk ağzındaki adı.
İnsanlar için atık boşaltma yerinin halk ağzındaki bir adı.
Boşaltma yeri.
Bunu daha kibar nasıl sorabiliriz?
Şöyle. Tıbbi olarak şimdi aklıma değişik şeyler geliyor. Fakat onu
Yani
nokta nokta deliği tarzında mı?
100 numara ayak yolu gibi, 100 numara.
Ayak yolu, tuvalet, 0 numara,
Bitirmeyin süreyi, bunun cevabını alalım ne olur. Evet.
bilmem ne taşı, ayak yolu.
Siz, bu Yasin Bey'den neler çıkıyor ya? <laughs> Evet Yasin Bey. Memişhane olacaktı.
Nişane. Yok, gelmezdi bu.
Gelmezdi diyor. Gelmeyeceği o kadar belliydi ki Yasin Bey, başlangıç noktanız çünkü biraz geride kaldı.
Soruyu ben biraz daha farklı seviyelerde anladım. Biraz da aşağı seviyelerde aramam lazımdı.
Evet siz, aynen evet siz daha kendi mesleğinizle ilgili bir şeydir belki diye düşündünüz.
Evet. <laughs>
Bizim de aklımızda neler canlandırdınız. Yasin Bey, kelime bilginize sağlık.
Süre doldu.
3700 puan aldık. Süremiz hiç kalmadı.
Sağlık olsun.
Heyecandan güp diye gidiyorduk az daha <laughs> Yasin Bey. Ama çok eğlenceli oldu.
Ben de eğlendim gerçekten.
Ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu heyecan giderme turu olsun.
Yani evet, bir sonrakinde evet.
Aynen, yani siz mesaiye başlamadan belki ya da <laughs> mesaiye başlayıp biraz böyle çalıştıktan sonra tatilde belki tekrar buluşuruz.
Daha iddialı bir şekilde. Nasipse diyelim.
Nasipse diyelim. Nasipse dedik. Sevgili izleyenler, Yasin Bey'i alkışlarla uğurluyoruz. Ve günün üçüncü yarışmacısı geliyor.